Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 16 Aralık 2024 Pazartesi Çorum Canlı Hayvan Pazarındayız. Hayvan Pazarındaki büyükbaş bölümlerini çekiyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli takipçilerimiz, bölgemizde dana kesim fiyatları 350 lira, düve 330 lira, inek de 310 lira olarak devam etmekte. Tabii ki bugün pazarı biraz sakin. Hava şartlarından dolayı katılımlar az oldu. Sabah saat 7'de açılıyor pazarımız ama 7.30'da videolarımıza başlıyoruz. Saat 11'e kadar videolara devam ediyoruz. Çektiğimiz bölümleri de günlük birer bölüm halinde yayınlıyorum. Buradan beni destekleyen herkese sonsuz selamlarımı iletiyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Desteklerinize ihtiyacımız var. Desteklerinizi bekliyorum. Selamünaleyküm. Kolay gelsin abim. Ne istiyoruz bu danaya?
70 lira istiyoruz abi.
70 lira istiyoruz. İnekler sizin mi?
Arkadaşımın aldım.
İnekler arkadaşın. Danaya 70 lira istiyoruz. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Kardeşim sizin mi bunlar? Fiyatlar alabilir miyiz?
50 lira diyor abi.
Büyüklere 100'er bin lira istiyorum. Küçüklere?
90 diyor 52.
Şavrole düveye 52 bin lira istiyoruz. Kaç aylık bu düve yaklaşık?
6 aylık.
52 bin lira istiyoruz. Bunlar da 8-10 aylık arasında var herhalde. 90'ar bin lira istiyoruz. Buradakiler kurbanlık 100'er bin lira istiyoruz. Evet, buradakiler kurbanlık 100'er bin lira istiyorlar. Selamünaleyküm, hayırlı işler, kolay gelsin. Dana kimin acaba?
Bilmiyorum hacı.
Bilmiyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, bu inekler kimin acaba bilemiyorum. Güzel, kaliteli bir inek var ama sahibi başında yok ineğin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Danalar sizin mi?
Yok abi. Üçünü alayım diyorum da.
Üçünü alayım diyor. Ne istiyorlar üçünü abi?
68'e.
68'ler istiyorlar. Bir yaşına değmiş mi bunlar?
Yoktur.
10 aylık falandır herhalde.
10 aylık ha.
68'ler istiyorlar.
Evet.
Teşekkür ederim.
Sağ ol Murat abi.
Hayırlı işler olsun abim, kolay gelsin. Allah razı olsun.
Sana da kolay gelsin Murat abi.
Allah razı olsun. Var mı hayvanımız abi? Evet, dönüş olmadı, hayvanımız var mı diye sorduk. Değerli takipçilerimiz, bugün hava soğuk olduğu için, yağış olduğu için pazarımıza katılım az oldu. Şöyle bakıyoruz. Pazarımızın diğer tarafları boş. Kardeşim aldık mı onu?
Fenomen misin dayı?
YouTube.
YouTube'a mı atıyorsun?
Evet, YouTube'a video çekiyorum. Kaç aldı bunlar? Murat Gürgil, Çorum Hayvan Pazarı. Murat Gürgil. Hocam kaçar oldu bunlar?
Bu akşam atacağım bu akşam.
Bu bölümü atmayabilirim. Perşembeye kadar günlük bir bölüm yayınlıyorum. Evet. Pazarımız sakin değerli takipçilerimiz. Evet yakışıklı. Nedir o? Sen hep inek alıyordun. Sen de hep inek oluyordu.
Öyleydi. O da bize.
Bu da buza. Dişi mi bu?
Dişi.
Ne istiyoruz bunu? Aldın mı?
Buna 45 diyor.
45 diyorsun. Kaç aylık bu abi? Hayırlı işler.
Sağ ol abi. Abi bu 5 aylık.
5 aylık 45 diyoruz. Başka hayvan var mı? Getirdiniz mi?
Var orada.
Orada. Tamam, o tarafa geçeceğim. 5 aylık simental 45 bin lira diyoruz. İşiniz rast gelsin, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin abiler. Burası size mi ait?
Bize ait dayım, bize ait.
Danadan mı başlıyor?
Danadan başlıyor dayı.
Danadan başlıyor. O zaman bu tarafa doğru gidelim. Danaya fiyat ne istiyoruz?
Dayı taneye 100 lira diyoruz.
100 lira diyoruz. Ortalama 400 kilo gelir gibi.
Gelir.
Kaç aylık abi?
Abi o 1,5 yaşında.
1,5 yaşında 100 bin lira istiyoruz.
Aynen.
Bunlar buzağı yapmış mı?
Bunlar ham düve hep 7'şer buçuk aylık gebe.
7'şer buçuk aylık gebe ham düve. Fiyatları nedir abi?
Bunlara da 95'er istiyoruz dayı.
7'şer buçukta gebe.
Aynen.
7'şer buçuk aylıkta gebe.
Aynen.
95'er istiyoruz. Pazarlığı var.
Tabii tabii.
Bu?
Hepsi hepsi.
Hepsi.
Hepsi gebe. 7'şer buçuk 8'er aylık gebe.
Şöyle çekelim. 7'şer buçuk 8'er aylık gebe dediler. 95'er bin lira istiyorlar. Danaya ne istiyoruz baştaki?
O tane da 75 dayı.
75 Montofon ırkı. Kurban olmuyor herhalde bu.
Ha kurban olmaz.
75 istiyoruz. Telefon numarası alabilir miyiz? Gebe soran çok oluyor.
536 812 24 75.
536 812 24 75. Devamı da var herhalde.
Tabi tabi olmaz mı?
7,5-8 aylık gebe 90'ar bin lira mı?
Bunlara 95'er istedik dayı.
95'er istedik dedik. Pazarlığı da var. Telefon numarasını aldık. Hayırlı işler, kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Aldık mı kardeşim bunları? Kaçar aldık, hayırlı olsun. 52'şere aldık maşallah. Hayırlı işler olsun. Kaçar aylık bunlar yaklaşık? 6-7 aylık. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. 52'şer bin liraya 6-7 aylık yaylım danası. Montofon melezi alınmış. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Sizin mi bunlar?
Abi biz biraz önce sattık bunlar kim bilmiyoruz. Biz sattık biraz önce.
Siz sattınız. Bunları mı sattınız?
Yo biz başka mal sattık abi. Bunlar yabancı mal.
Anladım. Kolay gelsin. Hayırlı işler. İşiniz rast gelsin. Selamünaleyküm. Var mı hayvanımız? Neresi var?
Abi bizim abi.
Bunlar sizin mi? Kolay gelsin. Nereden getirdik bunları abi?
Bunlar biz Kırıkkale'den geldik buradan topladık geri Kırıkkale'ye götüreceğiz.
Kırıkkale'ye götüreceğiz. Çorum'dan topladık, mandıramıza diyoruz.
Mandıramıza götür. Evet.
Bunlar besi için, yaylım için alındı.
Bu bes için
Ortalama kaçar aylık bunlar abi?
bunlar en fazlası bunlar 5'er aylık. En fazla 5-6 aylık hayvanlar.
5-6 aylık. Hepsini mandıraya götüreceğiz.
Mandıraya götüreceğiz. Bunlar yayılıma kadar biraz büyüyecekler. Yaylımdan sonra da ya satacağız ya da yayılıma süreceğiz.
Ortalama fiyatları kaçara oldu?
60'ların üzerinde.
60'ların üzerinde.
Çok pahalı. 60 bin liranın üzerinde.
Normalde küçük mal pazarımız da pahalı. Bugün aslında işler durgundu ama.
Her pazarda ufak mal var. Mesela bu şekilde kaba mallar daha hesaplı. Buna 60 bin lira veriyoruz. Böyle kaba hayvanlar 80 lira. Ya o da çok pahalı. Bu da çok pahalı da ama yem de pahalı.
Aynen öyle. Evet.
650 lira bir tane yem.
650 lira. Kaç tane hayvan aldık?
Ya bu da 19 tane olsaydı da alacağız 20-30 tane daha ama onunla bakacağız bari.
19 tane 60'ar bin liraya geldi ortalama diyoruz.
Evet. 1 milyon 300 lira.
Allah kolaylık versin.
Amin cümlemize.
Hayırlı işler olsun. Geliyorum geliyorum. Kolay gelsin abim.
Eyvallah, eyvallah.
İşiniz rast gelsin. İşiniz rast gelsin. Evet, toplam 19 tane Kırıkkale'ye almışlar. Mandıraya götüreceğiz dediler. Ortalama 5'er aylık. Fiyatları da 60'ar bin liraya alınmış ortalama. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. YouTube'dan Murat Gürgil. Gürgil. Çorum Hayvan Pazarı dediğiniz zaman ben Sungurluluyum zaten. Her hafta çekiyorum burayı. Günlük bir bölüm yayınlıyorum. Destek bekliyorum. Evet değerli takipçilerimiz, bakalım şurada iki tane dana var.
Abi selamünaleyküm. Nereye götürüyorsunuz? Pazar daha dağılmadı.
Aldık gidiyor abi.
Aldık gidiyoruz. İneğimiz gebe mi?
Keser.
Kısır. Kaç aldık? Hayırlı olsun.
75.
75'e aldık diyoruz. Alan satan hayrını görsün. Danamız?
Onu da aldık 99 lira.
Kıvırcık tohumluk olur mu bu?
Tohumluk dana, 10 aylık dana.
10 aylık tohumluk dana 99'a mı aldınız?
Aynen abi.
Orijinal işte tohumluk abi.
Maşallah gerçekten yani 10 numara tohumluk. Bir de 10 aylık diyoruz. Alan satan hayrını görsün. İşiniz rast gelsin. Kolay gelsin. Pazar bugün nasıldı?
Pazar soğuk, kimse yok da.
Evet. Teşekkür ederim. Danamız güzelmiş. Danayı şöyle satacak mıyız bunu? Tohumluk kendi hayvanlarınıza.
Satabiliriz isteyene.
Yani telefon numarası alacağım, o yüzden bu ayarda tohumluk soranlar çok oluyor. Satma ihtimaliniz varsa
Satma ihtimalimiz var.
o zaman telefon numarası alalım mı?
0536 200 59 02.
536 200 59 02. 10 numara kaliteli 10 aylık bir tane simental kıvırcık tohumluk, ihtiyacı olana tohumluk tedarik için satılabilir. Teşekkür ederim. Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun. Maşallah. Geliyorum abi, geliyorum. Abim var mı hayvanımız?
Yok abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Murat abi.
Hayırlı işler abiler, kolay gelsin.
Eyvallah, hoş geldin.
İşiniz rast gelsin. Hoş bulduk. Bunları buradan topladık mı?
Topladık evet.
Kaç tane abi?
27.
27 tane. Evet değerli takipçilerimiz. Çorum Hayvan Pazarı'ndan toplanmış düveler. Ortalama 6 aylıktan 10 aylığa kadar var herhalde.
Aynen öyle.
27 adet. Karışık, çoğunluğu simental. Bakalım fiyatlarında çekimlerini yaptıktan sonra soracağız. Abi ortalama fiyatları ne oldu bunların?
Üst üste 38 lira geldi bunlar.
Üst üste 38 lira.
Aynen.
Bence uygun.
Uygun.
Nasıl pazarda durumlar nasıl?
Pazar şu an sakin, güzel. Fiyatlar normal.
Pazar sakin. Yağışlardan dolayı biraz bugün Sakinlik ve alım satım azdı gördüğüm kadarıyla.
Az. Evet az.
38 lira geldi diyoruz. 27 tane 6 aylıkta 8 aylık çoğunlukta simental ağırlıkta düveler 27 adet topladık.
Evet.
Nereye götürüyoruz?
Çorum Sungurlu Eşmeköy.
Çorum Sungurlu Eşmeköy'üne. Maşallah. Bunları ne yapacağız? Satacak mıyız?
Yok, damızlık üzere. Yani gebe yapıp satacağız sonra.
Damızlık üzere. Maşallah. İşiniz rast gelsin.
Eyvallah, hayırlı işler.
Kolay gelsin. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. Evet, 38 bin liraya alınmış ortalama 27 tane Sungurlu'ya gidecek. Bugün toplanmış güzel düveler. İnşallah zararsız, ziyansız hepsi gebe olacak şekilde bakımı beslemesi yapılır. Alan satan hayrını görsün. Kolay gelsin.
Ve istemedim.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Ama tuttu adamı mahkemeye verdi.
Aleykümselam.
Bu hayvan kimin?
Bizim abi.
Maşallah şöyle bir çekelim. Bölmüyorum ama.
Yo yo.
Tamam. Abi gebe mi bu?
Gebe abi.
Kaç aylık gebe?
7,5 aylık.
7,5 aylık ilkine gebe.
Evet.
Kaliteli simental değerli takipçilerimiz. Kırmızı simental. Fiyat ne istiyoruz abi?
45 istiyor 100.
145 istiyoruz. 7,5 aylıkta gebe. Başka hayvanımız var mı?
Yok şu anda.
Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
537 832 86 52.
537 832 86 52. İlkine gebe, 7,5 aylık gebe. 145 bin lira pazarlığı var tabii ki.
Var.
Kolay gelsin. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler abi.
İşiniz rast gelsin. Sağ olun, sağ olun. Selamünaleyküm. Hayırlı işler. Kolay gelsin abiler. Var mı hayvanımız?
Hayvan kalmadı. Kuru çene çalıyor.
Hayvan kalmadı. Pazar sakindi bugün zaten.
Alan yok, satan yok. Kuru çene çalıyor değil mi?
Allah hayırlısını versin. Kolay gelsin abi.
Sağ ol cümlemiz.
Hayırlı işler. Var mı hayvanımız?
Var. 3 tane.
3 tane. Bunlar buzağı yapmış mı?
Yok düve.
Düve. Fiyatları nedir abi?
83 lira, 85 lira.
83 lira, 85 lira diyoruz. Gebelikleri de yok.
Gebelikleri de yok.
Gebelikleri de yok. Burası 83 lira diyoruz. Burada 85 lira diyoruz. Damızlık olabilir.
Olabilir. Yaptıktan sonra olur.
Yaptıktan sonra damızlık olabilir. Pazarda işler nasıl? Satış yaptık mı?
Satış yaptık da biraz durgun. Pazarımız biraz durgun.
Hayırlısı olsun. Kolay gelsin abi. İşiniz rast gelsin. Evet, 85 bin lira 83 bin lira arasında devam ediyor fiyatlar.
Selamünaleyküm. Tosun kimin? Hayırlı işler. Afiyet olsun, hayırlı işler olsun. Bu kurban oluyor mu abi?
Oluyor abi.
Kaç kilo geliyor canlı yaklaşık olarak?
580.
580 kilo geliyor. Fiyat ne istiyoruz?
130.
130 bin lira istiyoruz.
Bunu aç da daim yüzünü bir görsün sen.
Buradan al şampiyon getiriyor dayı bu adam bak buraya.
Maşallah danamız
Numarasını da al dayı bunu.
gerçekten maşallah çok güzelmiş. 130 bin lira istiyoruz. Devamı var mı?
Devamı oluyor da şu an yok.
Devamını her hafta getiriyor abi.
Oluyor. Telefon numarası paylaşabiliriz.
531 664 45 28.
531 664 45 28. 600 kaç kilo geliyor dedim mi?
580 kilo abi.
580 kilo, 600 kilo canlı ağırlığında yaklaşık olarak 130 bin lirada fiyatı var. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Eyvallah abim, işiniz rast gelsin.
Alo diyorum. Abi diyor yemek lazım.
Merhaba, hayırlı işler. Hoş bulduk kardeşim. Kolay gelsin. Bu inekler kimin acaba ya?
Lan ben resmi çalışıyorum adamın hep.
Abiler selamünaleyküm. İnekler sizin mi?
Bizim çavuşlar alan yok, satana çay geçsin.
Fiyatlarını alalım.
Baştakinin boyun altında. Fiyat ölü.
Hadi kolay gelsin. Sen bana başına git.
Bunlar 60 lira. Şu baştaki 60 lira. Şu 80 lira da. 60 lira. Beleş.
80 lira, 80 lira dediğimiz ortadaki gebelikleri yok bunların o zaman.
Ha. Boş.
Hepsi boş. Siyah beyaz olan 60 lira dedik.
Ha, öbürü de 60 lira.
Öbürü de 60 lira, ortadaki de 80 lira.
Ya.
Kardeşim aldık mı bunları?
Abi Amasya'dan getirdik, satamadık.
Amasya'dan getirdik, satamadık. Fiyat neydi?
175 bin lira istiyor bunlar.
İkisine 175 istiyoruz, satamadık ama.
Beşer aylık.
Dananın da kralı. Maşallah, maşallah, maşallah. Hayırlı işler olsun kardeşim. Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin.
Bu işte düzen yok.
Şimdi
Düzen bozuldu.
düzen bozuldu. Ateşi şöyle elimi uzatayım ya.
Elin ucu belli.
Elim üşüdü. Gerçekten üşüdü. Bu ineğimiz 60 bin lira diyor da satamadık diyoruz.
Satamadık. Satmaya gittik, satamadık. Bunların bunlar.
Allah yardımcımız olsun. Sağlıyor mu bu abi?
Yok.
Süt yok. Ortadakinin gebelik ihtimali de yok.
Yok.
80 bin lira istiyoruz. Hayırlısı olsun abi.
Kesecek adam da yok.
Kesecek. Kesimler nasıl?
Ölü. Gel gel iyi ya.
Evet, ithal geliyor da. Kesim normalde 310 liraya inek kesiyorlar diyorlar ama kesim de yaptırmak zor.
Kesen yok ki. Tezgaha et koyun satılmıyor. Benim oğlum kasap, et de kesemedik. Satış yok.
Evet.
Emekliler yılı bu yıl. Emekliler bokunu yedi. Bunu da vallahi söylesin.
Hayırlı işler olsun abi.
Ha.
Allah yardımcımız olsun.
Emekliler boku yedi zaten. Bitti.
Kolay gelsin. İşiniz rast gelsin. Sağ ol abi. Evet değerli takipçilerimiz, görmüş olduğumuz ineğe 60 bin lira istiyorlar. Bu ineğe 80 bin lira istiyorlar. Bu ineğe 60 bin lira istiyorlar. İnekler için telefon numarası alayım mı abi?
Satmayan mı?
He.
Kim gele ben Merzifon'da kalıyorum.
Ya telefon açıyor şimdi. Merzifon'dan olduğunu da söyledin mesela.
Ha.
Telefon açıyor vatandaş, ben şu iğne alacağım diyor. Ne olur satılmazsa der sana şu pazara getirebilir misin? Oradan alacağım der. O yüzden.
Ayağına götürmem. Gelirse Merzifon'a satarım.
Merzifon olur ya da diyelim ki haftaya satamadığın zaman arar ben geleyim alayım der.
Ha.
O şekilde iletişim amaçlı.
Şimdi şöyle telefon numara vermek için bazen dolandırıcılar çıkıyor. Telefonu değişiğe kullanıyor.
Anladım.
Onun için her şey telefon.
Tamam. Tamam abi.
Kırmızı yönet yok.
Teşekkür ederim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Abi aldık mı bunları? Hayırlı olsun maşallah. Kurbanlık. Kaçara aldık? 82 şere. Kaç tane aldık?
5 tane.
Evet maşallah diyoruz. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet 5 tane 82'şer bin liraya alınmış kurbanlık. Hem damızlık olabilir hem de kurbanlık 82'şer bin liraya alınmış. Alan satan hayrını görsün inşallah. Aldık mı?
Diyorum abi.
Kaç istiyor abi?
Bunu 70'e vereceğim.
70'e verecek. Kaç aylık?
10 aylık abi.
10 aylık mantofon 70'e vereceğiz diyoruz. Telefon numarası paylaşmak ister miyiz?
Sağ ol abi.
Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Hayırlı işler, kolay gelsin. Ne istiyoruz bunlara?
Bilmiyorum, mal sahibi yok.
Mal sahibi yoktur. Kolay gelsin o zaman.
Çok mu sıraydı mı gidelim?
Evet değerli takipçilerimiz, bu bölümümüzü burada sonlandırıyoruz. YouTube kanalıma abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.